Yağışlar artık e, biraz sadece önümüzdeki günlerde kuzeydoğu bölgelerde görünüyor. Onun dışında batı, iç ve güney bölgeler yağışsız ve az bulutlu açık bir hava görecek diyebiliriz önümüzdeki bir hafta için. Yağışlı alan sadece Orta ve Doğu Karadeniz ile Doğu Anadolu'nun doğusunda var. Aralıklarla gök gürültülü sağanak yağışlar devam edecek. Yarın için özellikle Rize ile Artvin'in kıyı kesimlerinde yer yer kuvvetli yağış bekliyoruz. Ama batı, iç ve güney bölgeler tamamen artık önümüzdeki bir hafta yağışsız ve mevsim normalinin üzerinde sıcaklar görecek diyebiliriz.
Evet.
Sadece Marmara, Marmara ve Karadeniz bölgesi biraz daha mevsim normalleri civarında ama diğer yerler mevsim normalinin üzerinde sıcaklar yaşayacak.
Evet. Bir yandan da az önce paylaştık Sayın Çelik, Çanakkale'deki orman yangınlarının tamamen kontrol altına alındığını. Bu noktada rüzgarın etkisini konuşuyoruz. Siz de bir uzman olarak, meteoroloji uzmanı olarak neler söylersiniz bu yangınla ilgili?
Rüzgar aslında Marmara bölge genelinde ve Kuzey Ege'de kuvvetli olarak esmeye devam ediyor. Önümüzdeki üç dört gün daha o bölgede kuvvetli rüzgarlar var.
Evet.
Ee, göreceli olarak sıcaklıklar biraz da aslında sıcakları düşüren o kuzeyli rüzgarlar biraz havayı serinletti. Ee, sıcaklık olarak düştü ancak orman yangını açısından tabii rüzgarlı havada oldukça e, risk barındırıyor. Bu yüzden batı ve güney bölgelerin tamamında e, tedbirli ve dikkatli olmaya devam etmek gerekiyor efendim.
Ee, Sayın Çelik, sıcak yaz günlerinin devam ettiği bu günlerde peki kuraklık tehlikesinin devam ettiğini söylemek e, doğru olur mu sizce? Ve barajlardaki durum da elbette bu noktada çok önemli.
Tabii e, doğru olur kesinlikle, çünkü geçtiğimiz kış ayında da, kış ve bahar ayında da aslında ülkemizin çoğunluğunda mevsim normalinin altında yağışlar aldık. Ee, önümüzdeki günlerde de yağış görünmüyor. Dolayısıyla kuraklığa karşı da e, mutlaka yine e, müsrif davranmamak gerekiyor. Sularımızı idareli kullanmamız gerekiyor. E, önümüzdeki süreçte e, hatta küresel ısınmaya da bağlı olarak aslında önümüzdeki yıllarda artık kuraklığa karşı daha fazla dikkat etmemiz gerekiyor. Ee, önümüzdeki aylar içinde zaten yaz ayı olması sebebiyle genellikle tabii kış ve bahar aylarında daha fazla yağış alıyoruz. Ancak bu sene ortalamaların çok altında yağışlar gördük. Isınmanın da sıcaklığın da artmasıyla birlikte e, tabii buharlaşma da artıyor. Bu yüzden e, sularımız, barajdaki sular e, tüm ülke genelinde diyebilirim, e, geçmiş yıllara nazaran daha düşük oranlarda seyrediyor. Önümüzdeki günlerde de maalesef bir kuvvetli bir yağış görünmüyor diyebiliriz.
Evet, yağışın görülmemesiyle de özellikle vatandaşları da biraz bezdirdi bu sıcaklar e, Sayın Çelik. Mesela Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün verileri elimizde iki bin yirmi beş Temmuz'un son elli beş yılının en sıcak Temmuz'u olduğu ortaya çıktı. Ne dersiniz?
Evet, doğru. Ee, geçtiğimiz aylarda ve geçtiğimiz son bir iki seneye bakarsak da aslında e, sıcaklık rekorları kırıyoruz. Hem kış aylarında hem yaz aylarında e, kendi aylarına ait tabii sıcaklık rekorları kırıyoruz.
Evet.
E, yağışlar göreceli olarak azalıyor. Son yıllarda azaldı. E, bu şekilde tabii önümüzdeki yıllara karşı çok daha e, tedbirli olmamız gerekiyor.
Hı hı.
E, sıcaklıklar E, sizin de belirttiğiniz gibi geçtiğim geçen ay Temmuz ayında özellikle ayın sonunda yine iç ve güney kesimlerde yer yer sıcaklık rekorları kırdık. E, hatta e, Silopi'de gelmiş geçmiş en sıcak elli buçuk dereceyle e, Türkiye içinde, Türkiye sınırları içinde e, şimdiye kadar ölçülen en yüksek sıcaklığı ölçtük.
Evet.
E, birçok noktada, birçok merkezde sıcaklık rekorları kırıldı. Tabii ortalaması da e, ortalamayı aldığımız zaman da şimdiye kadar ölçtüğümüz en sıcak Temmuz ayı oldu.
Hı hı.
Ee, önümüzdeki süreçte de yani bir haftaya baktığımız zaman da iç ve güney bölgeler yine mevsim normallerinin beş ila yedi derece üzerinde seyredecek gibi görünüyor. Ee, sadece kuzey bölgelerimizde biraz hava serin diyebiliriz.
Bu sözlerinizden genel kuraklık tehlikesinin aslında bir nevi devam ettiğini, sürdüğünü de anlıyoruz evet. Sayın Çelik. E, bu sene özellikle ilkbahar aylarında da beklenen yağışları maalesef alamadık. E, şu soruyu da sormak isterim bu arada. Orman yangınları e, ne yazık ki ülkemizde bu sene oldukça fazlasıyla yer aldı. Ciğerlerimiz adeta yandı. Ege ve Akdeniz'deki bu orman yangınlarının e, acaba sebeplerinden birisi de e, sadece sıcaklık ve kuraklığa bağlamak ne kadar doğru olabilir?
Yani tabii biz meteorolojik olarak yorum yapıyoruz ama e, biz de tabii haberlerden, sosyal medyadan gördüğümüz kadarıyla tabii suistimaller de olabiliyor.
Aha.
E, bunlara karşı da tabii mutlaka e, dikkatli olmak gerekiyor. Biz tabii tüm devlet kurumlarımızda her gün e, yangın risk düzeylerini paylaşıyoruz, çalışıyoruz ama e, tabii alan çok geniş, sıcaklıkların artması, rüzgarın olduğu yerlerde özellikle çok daha dikkatli olmak gerekiyor. Vatandaşlarımızın da biraz daha uyanık olup belki e, risk gördüğü zamanlarda hemen yetkilileri bildirmesinde fayda var. E, ama genel olarak baktığımızda tabii hem rüzgar açısından e, olumsuzluklar var hem de sıcaklıkların çok yüksek olması sebebiyle, nemin düşük olması sebebiyle de e, bu senede her yıl özellikle artık son yıllarda e, risk oldukça büyüdü diyebiliriz.
Evet, sıcaklık ve kuraklık orman yangınlarında yine e, başlamasıyla, hızla yayılmasıyla ideal bir ortam e, oluşturabiliyor bu noktada ama tabii ki yangınların büyük bir kısmı da e, bu sene bu yazda gördük ne yazık ki insan kaynaklı olabiliyor. E, ya kasıtlı ya da dikkatsizlik e, sonucu da başlayabiliyor efendim, İzmarit gibi e, yere atılan e, şeylerden kaynaklanabiliyor.
Evet.
Peki şunu da soralım Sayın Çelik. E, bugün cumartesi, yarın da pazar. E, özellikle yarın için E, hava durumu nasıl olacak plan yapanlar için neler söylersiniz? Şemsiye mi alsınlar yoksa e, güneş kremi mi, kremi mi? Ne dersiniz?
Yarın için sadece Orta ve Doğu Karadeniz ile Doğu Anadolu'nun doğusunda yağış var.
Evet.
Ee, onun dışında e, özellikle batı ve güney bölgelerimizde e, sıcaklıklar çok yüksek. Öğle saatlerinde güneşin dik olarak geldiği saatlerde özellikle dikkatli olmakta fayda var.
Hmm.
E, yaşlılar ve kronik rahatsızlığı olanlar başta olmak üzere ancak e, aslında tüm insanların da sağlıklı olan bireylerin bile e, tedbir alması gerekiyor. Çünkü İzmir'de örneğin kırk derecelik sıcaklık bekliyoruz. Yine Antalya kırk, Adana kırk üç derece, Güneydoğu Anadolu bölgesinde kırk dört kırk beş dereceler var. Bunlar bizim gölgede ölçtüğümüz sıcaklıklar.
Güneşte e, bu çok daha yüksek hissediliyor tabii. Onun için özellikle en azından gölgede bulunmakta veya şemsiye, şapka gibi aksesuar takmakta mutlaka fayda var.
O.
Güneş altında hissedilen sıcaklık e, yaklaşık on beş derece kadar daha yüksek olacaktır. Özellikle koyu renklerde e, altmış altmış beş dereceyi bulan sıcaklıkları ölçmek mümkün. E, bu sıcakların gölgede ölçtüğümüzü hatırlamakta fayda var efendim.